Sağlığın nasıl, iyi mi?
İyi elhamdülillah. Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
İyi, koşturuyoruz. Çok çalışıyoruz Fahri, uğraşıyoruz, iyi gidiyor elhamdülillah. Geçen Ladi'ye geldim.
Allah razı olsun. Bakayım.
Hepimizden Fahri.
Allah ne muradın varsa versin.
Hepimiz. Evet Fahri. Fahri uğraşıyoruz. Hizmet için ama gece gündüz koşturuyoruz elhamdülillah. İyi gidiyor. Epey bir. Saathaneleri buraları gezdir Fahri.
Gezdireceğim başkanım.
Şuradan çıkınca balonları ne yaptık görsün. Daha önce biliyor mu oranın durumu?
Tamam. Biliyor biliyor başkanım, biliyor bunu.
Bak şuraları çok güzel yapıyoruz buraları Fahri.
Allah razı olsun.
Buralara otoparklar yapıyor. Yanındaki binayı da yıkacağız Fahri. Buraları Saathaneyi komple tarihi bir dokuya dönüştürüyoruz.
Sağlık günler inşallah.
Minibüs terminalini de yapacağız karşıya. Ladik'ten artık gelince minibüsle, otobüsle insanlar buraya gelecek. Garaja değil, buraya gelecek. Böyle güzel olacak.